Sorunun cevabını direkt öğrenmek isteyenler için oda termostatı bağlı bir kombide petek suyu sıcaklık ayarı 55-60 derece civarlarında olması gerekiyor. Biz 60 derece olarak ayarladık. Burada önemli olan oda termostatı takılı bir kombide petek suyu sıcaklığını düşük tutmamak. Yani en düşük seviyede 40 derecelerde tutmamanız gerekiyor. Bunun nedenini merak edenler için video devam ediyor. Oda termostatı taktığınızda artık kombiniz kış modunda, yani petekleri ısıtma modunda oda termostatından aldığı sinyale göre çalışır. Ama şöyle bir durum var. Her ne kadar oda termostatı devreye gir sinyali gönderse de kombi kendi şartları uygunsa devreye girer arkadaşlar. Aslında burada bu durum önemli. Kombinin şartları uygunsa. Bu ne demek? Kombiniz kış modundaysa, ayarladığınız petek suyu sıcaklığı ölçülen sıcaklıktan düşükse kombi devreye girecektir. Yoksa yine kombi devreye girmeyecek. Bu nedenle petek suyu sıcaklığının yüksek tutulması lazım. Şimdi ben bunu iki örnekle size açıklayayım. Şimdi bu uygulama üzerinden odanın sıcaklığını ayarlayabiliyoruz biz. Burada bizim 22.3 oda sıcaklığımız, istediğimiz sıcaklıkta 22 derece. İstediğimiz sıcaklığın üstünde olduğu için şu an kombi devre dışı. Bu sıcaklık düştüğünde ve kombiye devreye gir sinyali gönderildiğinde şurada bir alev işareti görünecek. Ben şimdi buradan kombiyi yaz moduna alıyorum. Şu an yaz modunda ve istediğim sıcaklığı yükseltiyorum. Şu an daha yüksek sıcaklık istedim. 22.5 yap dedim. Bakın. Bir tık sesi geldi ve alev işareti çıktı. Yani oda termostatı şu anda kombiye devreye gir sinyali gönderiyor. Şu an kombinin devrede olması lazım ama kombi devreye girmiyor. Neden? Çünkü kombimiz yaz modunda. Yani benim şartlarım uygun değil, ben devreye giremem diyor. Her ne kadar oda termostatı devreye gir sinyali gönderse de kombide şartlar uygun olmadığı için devreye girmiyor. Bu birinci örnek. İkinci örneği gösteriyorum şimdi. Tekrar 22 dereceye düşürdüm. Termostat devre dışı olacak. Bakın gene tık sesi duyuldu. Alev işareti de gidecek buradan. Evet, alev işareti de gitti. Kombiyi kış moduna tekrar alıyorum. Ve en çok yapılan hata, petek suyu sıcaklık ayarını en düşüğe getiriyorum. Yani 40 derece. Bu kombimizde 40 derece. Şimdi kombiye devreye gir sinyalini göndereceğim. Tekrar yükseltiyorum. Bu sefer kombimiz devreye girecek. 22.4 istiyorum. Kombi tekrar alev işaretini gösterecek. Kombimiz devreye girdi. Ama burada şöyle bir durum var. Biz 22.4 derece istedik. Petek suyu sıcaklık ayarımızı 40 derece yaptık. Şimdi bu 40 derecenin biraz üstüne çıktıktan sonra oda termostatı daha henüz tamam devreden çıkabilirsin demeden 40 derecenin üstündeki sıcaklığı görünce biz burayı 40 derece ayarladığımız için kombi devre dışı olacak. Görelim. Evet, 45 derecelere kadar çıktı. Birazdan yanma duracak. Bakın şu an yanma durdu. Ama hala oda termostatımız devreye gir sinyalini gönderiyor. Yani oda termostatı kombiyi devrede istiyor ancak kombimiz yanmayı durdurdu. Neden? Çünkü biz petek suyu sıcaklık ayarını 40 derecelerde tutuyoruz. Yani kombi termostatın gönderdiği sinyale bakmıyor. Eğer ben sıcaklığı düşük tuttuysam o sıcaklığın üstüne çıktığında anında kendini devre dışı ediyor. Şimdi ne zaman devreye girecek? Petek suyu sıcaklığı 40 derecenin altına düştükten sonra. Ve bu durumda şu an Kombinin içerisindeki sirkülasyon pompası da çalışıyor. Bu da ayrıca bir elektrik sarfiyatı demek. Normalde termostatlı kombilerde kombi devre dışı olduğunda sirkülasyon pompası da duruyor. Yani bu durumda oda termostatının pek bir önemi kalmıyor. Kombi yine klasik modda çalışmaya devam ediyor gibi. İşte bunun önüne geçmek için kombi petek suyu sıcaklık ayarımızı 55-60 derecelerde tutacağız. Petek suyu sıcaklığını bu kadar yükselttikten sonra kombi daha fazla gaz yakar mı diye çekinceleriniz olabilir. Yakmıyor arkadaşlar. Termostatlı kombiler daha az devreye girdiği için gaz tüketimi daha az olur. Şimdi şartları oda termostatına uygun hale getireceğim. Bunu 60 dereceye kadar çıkartacağım bakın. Şimdi oda sıcaklığımızı 22.3 isteyeceğiz ve kombimizi devreye alacağız. Ayarladık. Kombimiz tekrar devreye girecek. Alev işaretini görüyoruz. Sıcaklığımız 22.4'e çıkana kadar kombimiz hiç durmadan çalışacak ve 22.4'te duracak. Şimdi burada eğer 40 derece ayarlamış olsaydık kombi duracaktı. Oda termostatını dinlemeyecekti. Ama çalışmaya devam ediyor. 22.4'ü gördüğünde oda termostatı devre dışı ol sinyali gönderecek. Alev işaretimiz söndü. 22.4 dereceyi gördük ve kombimiz devre dışı oldu. Oda termostatı direkt devre dışı ol sinyalini gönderdi. Durum bu arkadaşlar. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.